I'm ready for you. Ne dedim? Of.
Ben senin için hazırım dedim.
Açıyorum açıyorum kapıyı açıyorum kapıyı açıyorum. Açtım kapıyı.
Aç, aç, aç.
Adam
Zıpla.
Tezgah bir atmış kapısının önüne.
Lan bu evi mi patlatıyorlar yoksa? Ay yok.
Tez, tezgah bir atmışlar evin önüne.
Korktum bir an.
çok iyi.
Kullanır mıyım?
Hangi evin önünde?
Şunun.
O dibimizde zaten ne gerek var ya.
Ben bunu pusarım.
Adam aktif değil ki.
Evokayla. Hey mütevellit.
Hey, mütevellit.
Bunu kullan bu kullanılır.
Kullanılır bu arada bu.
Bunda arbalet bile basılır. Bu çok iyi. Çekmeli yayla basarız.
Evet.
Sonra oil rig. Şimdi bizim ne yapmamız lazım biliyor musun?
<laughs>
Oksum'a gidip veya T G D'nin süpermarkete gidip yeşil kart almamız lazım. Yeşil kart aldıktan sonra e, uydu anteni var. Uydu anteni dibimizde şurada. Uydu anteninden mavi kart almamız lazım. Ondan sonra havaalanı, havaalanı da dibimizde şurada. Ondan sonra kırmızı kart, ondan sonra hazmat bulmuş oluruz zaten. üç tane yer gideceğiz ya. Hazmat kesin bulmuş oluruz. Ondan sonra üç tane şey tutup hazmat bulduktan sonra da fırlatma sahası da şurada. E, sonra da bu kadar.
Tamam hadi gidelim.
Ne yapacaktık ben unuttum. <laughs>
<laughs> Hadi hadi yürü.
Nereye gidiyorsun ya? Orada bir şey yok.
Abi benzin istasyonuna gidelim o zaman.
O zaman gidelim.
Tren istasyonunu lootlar mıyız?
Nasıl lootlayacaksın?
Benim kıyafetim var.
Adamlar roketlerle raid'e gidiyor ya.
Oha, çık.
O zaman chat'e şunu yazayım dur. Chat'i aç. S online raid. Kapa chat'i.
Gel gel gel, hayvanım var.
Ben mi varım? Lan Ceylan'dan ne istiyorsun? Ceylan, Ceylan'dan bir şey vermiyor ki.
Oha üstüme geliyor lan. Lan dört tane headshot attım, öl artık. Heh. Ya chat ya.
<laughs> Ne oldu lan?
Ver lan yaylarımı. Ay oklarımı.
Ne? Neyi? Sen de bir oksuma pusma operasyonu yapsak mı? Gece oluyor çünkü.
Yayla.
Aha.
He ne oldu ki?
Ha, ne oldu ki? Evin üstü açık. Gel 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 evin üstü.
Abi nerede boş beleş iş var, adam oraya gidiyor ya.
Çekiyor çekiyor. Kokusu çekiyor. Boost or your. Boost or.
Adam yolda loot yapıyor bak, gidelim öldürelim. Kulenin altında.
Beni bu filmde gören zaten kaçarım.
Doğru.
Gördüm, buraya doğru geliyor full set.
Aldık bu arada.
Kırsın bekle.
Vur ona, kaçıyor. Ya Alp senin eğimine sıçayım ben Alp.
Vuramadım abi, ben çok kötüyüm. Body.
Body.
Hadi lan oradan.
Vallahi bir tane vurdum.
Duydum zaten.
Niye ağladın?
Şırınga basıyor, şırınga basıyor.
Basma! Öldür onu.
Gözükmüyor, çimen var burada.
Ay, çimenine sıçayım.
Silahlı, silahı var.
Ben göremiyorum. Vurdum body. Bir tane daha body.
Ben de vurdum.
Öldü. Öldü değil mi?
Evet.
Nice.
P iki.
Nice. Ne var?
P iki. P iki yüz elli.
No, oha çok iyi. Ben en sevdiğim silah bu arada.
Al. Gel.
Bana mı vereceksin?
Evet.
Aa, eyvallah dayı.
Arkadaşlar benim kanalımda abone olmayı... <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Bu arada de, doğdum evde, evet. Başarımızı alkışlıyoruz. Değil mi?
Ama nasıl çıkacak evden?
Evet şimdi duvarı kazmalı. Duvarı kazmalayıp çıkabilirsin dışarı.
Evet, hemen ters duvardan geçelim abi.
<laughs>
Gelin lan dışarı.
Barış şunu da al.
Yanıma gel.
Oğlum ben oynayamıyordum. Nasıl vurdum lan?
Sen bir oyunu oynuyorsun ya.
Oynuyorsun ya.
Ben biraz oynuyorum ya.
Ya şırınga bastı köpek oğlu köpek.
Ya var. Oha bu ne böyle?
Gitti şırınga.
Yok çıkmadı şırınga. Eve mi dönelim?
Döndüm sana.
Oksum'a mı gidelim?
Benim yanıma gelin, bir kapıyı açın Allah aşkına.
Bilmiyorum.
Şimdi Ozan'ı alırsak Ozan'la, Ozan'a da ya yok veririz.
Yakınken alalım o zaman. Tamam.
Aldım zaten evden. <laughs>
Biraz
Sen mi sıktın?
Şaka.
yol loot'u yapalım. Evet evet.
Şuraya bir kapı daha bassanıza ya. Ben basıyorum artık, gel kilidi de sen at.
Bence silahı eve bırakalım.
Tamam.
Silah mı? Ne silah lan?
En P iki yüz elli. En kötü kullanırız oğlum.
Şaka. Buldunuz mu lan?
Şurayı da lootlayalım mı?
Nereden?
Yatırdık adamı, yatırdık.
Gece olmadan.
Yatırdık.
Bir tane halat çıktı. Arbalet basabilirim. Basabiliriz.
Vallahi basın abi evde.
Ama metal yok.
Çekmeli yay. Gezelim.
Metal görürsen kıralım.
Evet evet.
Abi odun yok, odun odun kasın.
Bu arada güzel çevirdik.
Ya ben...
Yani güzel başladık bence.
Yani. O adam çok iyiydi ya.
He.
Oğlum
Hayır
Ben şu...
kesi full.
bak, bak şahsen benim üstümde o kadar taş olsa ve balkabağı, kafasında balkabağı olan birini görsem kaçarım.
Ben de saldırdı adam direkt.
Sıkmam bile yani.
Vurabildim mi seni?
Bu be-, beni vuramadı.
He.
Ben öyle hatırlıyorum. Videodan bakarız. Gerçi kaydettiğimi onu da bilmiyorum.
Oğlum kaydet lan video işte sana. Lan nereden giriyoruz bu eve?
Abi kapıyı kilitlesene oğlum. Kilit koydum ben oraya.
Zaten geri zekalı.
Açsanız ayı.
Bok kilit.
Yani sen koymuşsun kilidi, ben ala, açık, ala koy kilitlemiyorum. Kardeşim bu ne hareket?
Ben.
Bu ne yakışıklılık?
Eyvallah.
Ben sana bir kask basayım dur.
Tamam.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Kaskını basayım kanka. <laughs> Ya ağlayacağım vallahi ya. Nasıl gireceğim fırlatma sahasının içine tekrar?
Sen varsın. Önce.
Bilmiyorum, ben girebilirim.
Gireyim mi ben?
Şunu var.
Bilmiyorum. Hadi kalk ya, kalkarsın, hadi kalk.
yirmi beş benim.
Kalk. sekiz can oldun, hadi kalkarsın. Kalktın. Öldüm ananın. Başkası olsa kalkar tabi.
Abi radyasyon yiyor.
Küçücük delikten düştüm ya.
Ayı var lan. Ayı ayı.
Bırak hadi, radyasyon yiyorum ben. Sen nereye gidiyorsun?
Ben ayıyı öldüreceğim.
Sen ye. Bırak şu ayıyı gel ya.
Oğlum niye bırakayım yakıt? Kumaş deri.
Adamın yazdığına bak. Bak şimdi yabancı trolleyeceğim. <laughs>
Ayıyı arıyorum da bulamadım. Ben
Alp kilit bastım kanka.
metal buldum.
Size düştüğüm yere atacağım birazdan sesini. Çük kadar yer yap delik yapmışlar. Çük kadar gitmişim oradan düştüm. Yemin ederim bak, bekle sesini atacağım biraz. Yukarı çıkayım. S M G'ye yarı otofight atıyorlar burada.
Hmm.
Aa, tank sıktı S M G'ye.
Ayda içeride mi adam?
Evet içeride.
Deneyelim mi ya?
Bence yok, deneyelim. Sıkıyor şu an. Tank sıkıyor.
Ay kaç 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 yine radyasyon yedim.
E Ozan'a geldim ben.
Siz sen, o, Ozan'ı eve koyun.
Gel kanka nerede?
İkiniz gelin tekrar.
Gel gel. Ya benim canım çok az, arkamdan gelmen lazım.
Eve giremeyiz ki.
Bu tank nasıl sıktı? Oha!
Ne oldu lan?
Öldü mü?
Tank bir sıktı adama, hala sıkıyor tank. Öldü büyük ihtimal yani, emin değilim ama.
Alp gel gel sen de eve gel, üstünü boşalt bakalım.
Benim üstüm boş şu an.
Git bak kanka o zaman.
Hala sıkıyor tank.
Kumaş vereyim mi?
Tank kafayı yedi şu an.
<laughs> Kanka biz eve nasıl gireceğiz? Kese mi yapsan?
Giremeyeceğiz.
Kesenin içine koyalım. Yap kese yapabiliyorsan.
Yapayım.
Yap yap, yüz hurda var üstünde. Yap şuraya bir kese.
Abi öldüm. Öldü. Öldü. Bir tane adam öldürdü. Arbaletli adam öldürdü. Arbaletli adam
Evet olur.
Bu kese niye
adamı öldürdü.
Barış abi.
gözüküyor?
Geldim, evdeyim. Gömme keseyi, gömme, geldim.
Ha, çıkar al zaman.
Gel gel gel. Gir eve.
Aç.
Gideceğiz hadi.
Al yok attım.
Gir Ozan gir.
Aç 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 aç.
Set yok ki.
Chat.
Bak gidiyoruz, kasıyoruz, eve geliyoruz.
He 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 anladın sen bak.
Hadi gel.
Sen oğlum sen zeki misin lan?
Ben bende gelecek var, bende gelecek var. Işığı, ışığı gördün mü bende?
Evet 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 evet.
Işığı gördün mü?
Sen sen ufak bir YouTuber olacaksın ama. Kapıyı kapa. Heh, hadi.
Hedi düşürelim.
Hadi. Nerede?
Oha.
Vurdum Eli'ye. Gel düştü düştü düştü.
Oğlum adamlar suru çekmiş. Alo. Aha surun içinde.
O raid o yiyor zaten bak. Çatıda helikopter var. Dızlayak mı?
Şş, şş. Büyük fırın atsınlar, çalalım. Huhu.
<laughs> Lan oğlum raid yiyor raid. Görmüyor musun?
Ya yemiyor ya, anlatma.
Çatıda minikopter var.
O zaman meşale açıp gidelim. Belki sekiz kişiden fazla atıyorlardır ve meşale yakanları vurmuyorlardır.
He, vur.
Ananı bana niye sıkıyorsun? Geri zekalı mal herif.
<laughs> Vurmadı bak. <laughs>
Vurmadı. Korkut kor, korkutma ateşi at, açtı.
Hadi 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 gel gidiyoruz. Aa beleş kıyafet.
Aa beleş yok.
Esma çöh, Esma çöh.
Çok Esma çok.
Hmm, bu başka güzel.
Yönetmen istiyor ha. Yoksa.
<laughs> Esma şey Esma. <laughs>
Çöh Esma çöh. Dayı şu kapıyı at. iki yüz de metal var burada. İki tane şifreli kilit bastım. Tamam mı?
Ama sen benim hep üzerime geliyorsun. Ben küseceğim.
Bak vallahi ağzına vururum bununla.
Aa özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Kaç kaç Esma çöh.
<laughs> Nasıl sıkıyorlar? Bak bak nasıl sıkıyorlar.
Gel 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 buraya gidiyoruz gel. Chat. Hatta şuraya gidelim, sakin bir yere gidelim biraz.
Barış çök çök.
Oğlum senin bu tip ne lan böyle?
Oğlum şşş. Ben sana ilk tanıştığımız zaman söylemiştim, inanmamıştın bana.
Evet. Ama benimki daha iyi bu arada.
<laughs> Efendim? Aynen kanka.
Benim benim tip daha iyi.
Ay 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 aynen kanka. Hı.
Yorumlara bekliyorum lan. Alp'in tipi mi daha iyi benim mi?
Çıkar lan şapkanı. Ay bu tipe iyi demeyen. Aa gel gel gel, solda iki tane mantar ve taş var, gel.
Taş topluyor muyuz chat?
Evet evet, Şahin gözlerim gördü. Ö.
Evi geliştiririz diyorsun.
Evet evet. Yeni ev yaparız diyorum.
Tam niye ağladın? Oğlum lag var lan.
Bu çocuk değişti. Bu çocuk bu çocuk kötü kötüye gidiyor bu çocuk.
Sen bozdun beni.
Ben bozdum doğru, ona bir şey demeyeceğim. Simit bozdu. Beni de.
Tabii canım simit. Aa sağda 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 sağda.
Sağda cımbıl cımbıl var, cımbıl var.
İzle, tek attım.
Sen onu sen, sen onu buradan vur.
Öldü.
Çıkıyorum oyundan.
Öldü. <laughs> Çıkma salak.
<laughs>
<laughs> Çıkardı bu arada gerçekten.
Çıkacaktım bu arada, E S C'ye basmıştım.
<laughs> Öldü diyorum, niye inanıyorsun oğlum? Hadi ciddiyet biraz.
<coughs>
Amelelik başlıyor. A K ile çıkacağız bugün.
He?
A K basacağız A K. Alp nasıl biz A K bulacağız? Chat. Şey, sen beni öldür.
Al kumar. Bak ben yedim, al kumar. Ah. Hadi.
Ah yedim.
<gasps>
Ağla.
Hileden reportlarsınız arkadaşlar siz bunu.
<laughs> Bu arada bayağı şanslıyım ha.
O zaman sen de bir evde E O K rulet yapalım da gör kim şanslı.
Ya yoldan gelsene, sen nereye gidiyorsun <laughs> ya? O
Ben keten topluyorum, yayım yok. Yayım fakirlikten ağzımız kokuyor.
on tane keten var bende. Ha protein.
Ağlam. Burada en iyi. Esma açıyor yok.
<laughs> Çok esmaçı.
Çok Esma çok.
Hmm, bu başka güzel.
Yönetmen istiyor ah. Yoksa.
Ey, ey.
Abicim yüz, yüz şeyim var.
Neyin? Şeyin mi var?
Evet, o cümle olmadı ama. Ee, elli tane kumaşım var. Yani bu demek oluyor ki.
Çök, çök Esma, çök.
<laughs> O, o, odun yap.
Neredesin? <laughs> Çök ona Esma, çök.
Geziyorum.
<laughs> İzledin değil mi onu?
İzledim tabi. Hazmat. Bir de çöküyor ha.
Azmat mı? <laughs> Evet. Alsana şunu. Chat. Al.
Derim, derim, derim. Oy, mavi takım. Mavi team.
Mavi team mi?
Arkana bak.
Oha.
Hey.
Sen bir gangster oldun ha.
He tabi. Gangsta Paradise.
Yeah. Ben Barak.
Yeah, motherfucker. Videolarda küfür etme.
Oğlum. Allah Allah.
Abi gel kır şunları abi. Hadi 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 biraz çalış abi uşak.
Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup like atmayı unutmayın. Alp'in kanalı da sağ üstte var.
Yok, onu demeyecekti, onu demeyecekti.
Aşağıda Discord adresi var bu arada. Discord'a gelmeyi unutmayın. Harika muhabbet sohbet dönüyor.
Aynen.
Goy goy var.
Benim Discord'um.
<laughs> Şüphe sana yazıyor.
Abi Ox'un da şey oluyor yani, silah kutusu oluyor ya. Oradan piton çıkartıyorum.
Ben bir kere oradan yarı oto çıkardım.
Ben bir kere değil on kere çıkardım.
Oha ya.
Oradan pitonu çıkartıyorum.
Ben de bana özel san.
Alıyorum. Sonra onunla A K düşürüyorum.
Hep sen oradan piton çıkar. Sana Noah Lord lore'ünü bedava vereceğim Anas.
İstesem alırım ki.
Hayda, zenginim diyorsun.
Yo, YouTuber'lar iyi ay.
Aa. Alp sen e, kazanıp son videodan yurt dışına çıkmışsın.
Ay. Oğlum niye söylüyorsun?
Oğlum niye çağırmadın lan?
Kanka bir neyse <clears throat> şey. Güzeldi.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi bir video daha atacağım, bir daha çıkacağım.
Tamam.
Kanka silah kutusu çıkmadı.
Ben recoil yapıyorum. Okey.
Recycle değil değil mi? Recycle.
Recoil. Recoil.
Kanka, efendim anne. Kanka al benim yolum, ben çıkıyorum.
<laughs> Salak mısın lan?
Ne oldu? <laughs>
Ay. Lan ne yaşadım ya. Tamam ya, geliyor.
Ananı satayım, full set, full set. Kur'an çarpsın full set.
Vallahi mı?
Ox'umun önünde yemin ederim. Yolda bir kişi.
Öldürür müyüz?
S S'ini aldım. Atıyorum sana.
Lan ne yapayım S S'ini? Oha, full A K. <laughs> Kaç kaç. Kaç lan kaç topuk.
Boş şişe fırlattım adama.
Esma şu Esma.
O bize çökecek.
<laughs> Kaç lan kaç.
Adamın S S'ine bak. Adamın S S'ine bak.
Abi nasıl bakayım?
Ne attım attım.
Ay helal, çok güzel çekmişsin gerçekten. Tebrik ederim.
<laughs> Yolculuğuna devam mı ediyoruz, gidiyoruz mu?
Lan yürü, çök Esma çök.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kaçtım ben.
Niye kaçtın oğlum? Adam bizden kaçtı, sen ondan kaçtın.
Dönüştürme yapıyordum ben ya. Geleyim mi geri?
Kanka yani çok loot.
Dönüştüreceğim ben burada.
Sen dönüştür kanka, atın emin ellerde. Hadi.
Hadi.
Allah'a emanet. Yemek beni bulur kardeşim, ben yemeğe değil.
Alp bir fırlatmamız yok mu?
Ra şey var mı? Radi radiation var mı? Hop çöktüm abi, çöktüm abi.
Buldum demedin mi? Çöktün mü Esma?
Dışarıdaki kim?
<laughs> Ben değilim.
Adam, adam geldi, adam geldi. Kaç, kaç, kaç.
Oğlum ben çatıdayım lan. Lan dönüştürdüklerim.
Ben de geldim. Aldım dönüştürdüklerini. Kaç.
He, çö Esma kaç Esma. Oğlum nasıl kaçacağız?
Lan atla atla. Adamın nesi vardı hiç bakmadım bu arada.
Oğlum cıbıldak adam lan. Gel gel aldık aldık.
Yemin et. Oğlum altıma sıçtım ya. Panik atak oldum.
Vurdum bir. Arbeleti var. Vurdum bir tane. Cıbıldak. Arbeleti var. Arkadan dolan.
Eokan basılıyor. Bekle, Eoka basılıyor. yirmi beş saniye. Yavaş oyna, girme içeri, girme.
Girmiyorum, girmiyorum. Bandajlıyorum.
yirmi saniye.
Nerede? Tuvalette adam.
İyi. Yemin et.
Yes, aldın bu arada Eko basarsan. Eko.
Eminsin değil mi?
Evet şu an önümde. Headshot öldü. D B'si var.
Kanka ben çıkayım, sen oyna.
Tamam. D B'si var ve demir kazma demir balta.
Kanka neresinden ağzından sokmuşsun oğlum.
Abi niye söylüyorsun videoda? O istiyorsan.
Kasarsak ya yok basarız. Aa iki kişiler, iki kişiler. Full set, full set. İçeri gir, içeri gir.
Giremiyorum, öldüm. Arkadaşıymış.
Arka ikisi de öldü, ikisi de öldü, ikisi de öldü.
Ciddi misin sen?
Her şeyi aldım, evet.
Oha oğlum, really mi?
Her şeyi aldım.
Gel. Sen ciddi misin şu an?
Çok ciddiyim. Üstüm full artı full, bir tane yer yok. yirmi canım var, geliyorum.
Geliyorum abi, geliyor. Evin etrafında adam vardı, çıkamadım. Gitti şimdi. Sen şu an yarı oto mu katladın?
Yarı oto, evet. Yarı oto full set.
Videoda mıydın?
Videodaydım.
Oh be, iyi atarsın artık kanalına. Lan?
Eyvallah, eyvallah.
Nasıl aldın? <laughs> Yattın değil mi?
Kanka double bir tane vurdum, ölmedi.
Hı.
Kafasına vurdum bu arada, ölmedi. İkinciyi kaçırdım. Eoka'yı çektim, öyle vurdum. Beşincide patladı Eoka.
Oha. E vurmadım seni.
Vuramadı. Kanka çok kötüler. Aşırı kötüler.
Evet evet ya, fark ettim onu.
Sonra yarı otoyu alıp dışarı çıktım, arkadaşını kestim.
Nice.
Double barrel atayım sana.
Helalsin lan. Bakayım tipe. Of of of.
Ay yayını da al. iki yüz keten var üstünde.
Helal.
Let's go.
Let's go.
Bak bu, bu olanların her, her şey, yani bu gerçekleşen her şey o double barrel'la ölen adam sayesinde gerçekleşti.
Evet abi. İşte.
Ve senin double barrel'ı bana vermen sayende gerçekleşti.
Aynen. Ben de olsaydı ölmüştüm mesela. Ben yakın değilim ya.
Aynen öyle.
Harcadılar beni.
La la la.
He? İyi bir fırın daha yaparız. Selamun aleykum. Ah, D B attım.
Oh oh oh. Ana.
Lan öldüm <laughs> öldüm on canım.
<laughs> Küreği almış bir de eline.
Ben kürekle geliyordum bu arada.
<laughs>
Öf öf. Adam katladı ya.
Ne, ne diyorsun ya?
Gel bu bölümü burada bitirelim de üç bir dahakine devam edelim. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik burada. Dediğim gibi sağ üstten Alp'in kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıdan da videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. At bakayım.
Zınk.
Oha.